أن الذبح لله في مكان يذبح فيه لغير Allah فتح لذريعة الشرك والواجب سد ذرائع الشرك. Allah'tan başkası için kurban kesilen bir yerde Allah için kurban kesmek şirke bir kapı açmak demektir. Sen kurbanını Allah Subhanahu ve Teala için kessen de o ameli orada yaparak şirke bir şekilde kapı açmış oluyorsun. Her bir Müslümanın üzerine vacip olan ise şirke götüren bütün kapıları kapatmaktır. Şeytanın vesvesesi vardır. Şeytanın hilesi vardır. Sen şirk yapılan bir yerde veya daha önceden şirk yapılan bir yerde bir ibadet yaparak Allah Subhanahu ve Teala için de yapsan o ibadeti insanlar için fitne oluyorsun ve insanlara şirk kapısını açmış oluyorsun. İnsanların senin yapmış olduğun amelden ötürü ne kadar samimi olursan ol, senin yapmış olduğun amelden ötürü şirke, bidatlara, fitnelere düşmeleri söz konusu olduğu için, tehlikesi var olduğu için İslam dini bizlere bunu yasaklamıştır. Çünkü İslam'da şirke götüren bütün kapılar kapatılır. Şirke asla taviz gösterilmez. Şirke asla musamaha gösterilmez. Şirke, küfre, tağutun ibadetine götüren bütün kapılar kapatılır. Bununla alakalı Şeyhülislam İbnül Kayyim'in dediği gibi Seddü Zera'i kaidesi hakkında yüzlerce delil vardır.